Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün e, aklımdaki kişi iletişime geçecek mi? Beni arayacak mı diye soracağız arkadaşlar. İki destemiz var. Deste seç yapacağız arkadaşlarım. Ee, hangi destenin enerjisi sizi çekiyorsa onu seçebilirsiniz. Ya da ilk desteği dinlersiniz, enerjiniz uymazsa, sizinle alakası yoksa ikinciye geçebilirsiniz. Ya da e, iki desteği de dinleyip size uyan enerjileri alabilirsiniz arkadaşlar. Evet, e, ortak kartlarımız enerji ve duygular kartımız. E, her iki destede enerjisi aynı. Her iki destede e, size vereceği, kişisel olarak vereceği enerji farklı. İkisinin de niyeti e, aklımızdaki kişi bizimle iletişime geçecek mi, arayacak mı, ne durumda, bunu soracağız arkadaşlar. Evet, kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Ee, hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Ayrıca kanalımızın e, içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, haydi bakalım destenize odaklanın arkadaşlarım. Hangi desteği istiyorsanız o desteği seçebilirsiniz. Enerjisi sizi çeken deste hangisi ise onu kabul edebilirsiniz. Evet, haydi bakalım. Ben daha fazla beklemeyeceğim. Birisi siyah destemiz, birisi ateş destemiz. Hangisini istiyorsanız onu seçin. Birinci destemle başlıyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Aklındaki kişi ne durumda? Ne yapıyor? Ne düşünüyor? İletişimi olacak mı? Arayacak mı? Buna bakacağız. Önce şöyle bir ne yapıyormuş bir bakalım. Düşüncesi neymiş aklınızdaki kişinin? Şimdi aklındaki kişinin durumuna baktığımda yıkım yaşandı diyor. Yıkım yaşanmış, ayrılık yaşanmış, size kızgınlığı var bu kişinin. Bir kılıcını çekmiş, böyle bir aslında dilek olarak bak, gönülden dilek, istek olarak seni bekliyor. Etrafında konuşan birileri var, kafasını karıştırıyor. Belki inancını kırıyor, belki güvenini kırıyor. Ama hem pişmanlık var hem kızgınlık var bu kişide arkadaşlar. Yani çok fazla sorguladığı, çok fazla kafa karışıklığı yaşadığı bir döngüden geçiyor. Birilerinin konuşmasıyla kızgınlığını hatırlıyor ama içine döndüğünde pişmanlığını yaşıyor diyor.
Devam edelim. Evet. Şimdi burada aklınızdaki kişide e, bir aydınlanma olacak arkadaşım. Bu aydınlanma nasıl? Ya biz çok güzeldik, nasıl bu hale geldik? Ya da muhteşem gidiyordu, nasıl böyle sekteye uğradık? Negatif bir enerjiye karşı bir inancı var bu kişinin ve gerçekten negatif bir enerjiye maruz kaldığınızı idrak edecek bu kişi. Ya bu enerjiyi yapan kişiler ya da bir göze nazara gelmek gibi bir durum olabilir. İlişki içerisinde böyle bir düşünceye sahip olacak ve burada diyor ki haber almaya çalışıyor. Yani şu an senden haber alamıyor. Sırdır Azize ee, ve bir takım sırları, yani seninle alakalı bilmediklerini öğrenmeye çalıştığı bir döngüden geçiyor. Bak Aziz, birileri haber versin diye bekliyor ya da dolaylı yoldan haber de göndermeye çalışıyor ama haber almaya çalıştığı kesin arkadaşım. Yalnız bütün kapıları kapanmış. Hiçbir şekilde de haber alamıyor olarak gözüküyor. Peki bakalım, devam edelim. Kafasında çok fazla muhakeme yapıyor bu kişi. Acabaları çok fazla, soruları çok fazla, soru işaretleri çok fazla. Ee, ancak her şeye rağmen burada diyor ki güçlü olmaya çalışıyor ve adım attığında barış olacağını biliyor. Sadece bile isteye geri duruyor. Neden? Neden bile isteye geri duruyorsun? Neden yapıyor bunu? Şuraya soralım. Şuraya soralım. Neden yapıyorsun? Şimdi burada diyor ki arkadaşım üç kart alacaktım. üç kartında bana değişim olacağını söyledi. Kişi zaten şurada da güneşi verdi bakın. Ee, kişi barış olacağına inanıyor. Sonu barış olacak diyor. Biz tekrar bir araya geleceğiz. Buna inanıyor. Yeniden başlayacağız diyor. Her şey değişecek. Kutlamalar yapacağız. Ama yine aynı şeyi verdi. Birileri dolduruşa getiriyor arkadaşım. Birilerinin verdiği akılla, tavsiyeyle, fikirle geri duruyor. Haber alma isteği çok. Başlangıca olan inancı çok. Ee, bir başkası ihtimali bile geçmiyor aklından. Ama birileri birazcık e, aklınızdaki kişiyi dolduruşa getiriyor gibi gözüküyor. Bir daha alacağım. Sonra duygularına geçeceğim. Bu kadar olumlu düşüyorsun, düşünüyorsun. İletişimi en sona soracağım zaten. Şimdi burada e, sizden gidecek bir adım olursa asla reddetmez zaten. Asla. Yani asla iteklemez bu durumu. Bir şeyler dengeye otursun istiyor ama bakın her yerde bunu verdi.
Yanlış yönlendiren birileri var aklınızdaki kişiyi. Yanlış tarafa yönlendiren, yanlış resme bakmasını sağlayan farklı birileri var. Ve burada birazcık bundan kaynaklı bir ileri iki geri gittiği bir durumda. Yani bir bağlantı istiyor. Evet, kesinlikle başlangıç istiyor. Ama işte birileri onun yolunu tıkıyor arkadaşım. Ve bu konuşan kişiler yüzünden de kişinin öfkesi artıyor. Öfkesi aklına geldiği zaman da her şeye bir set çekiyor. Peki duyguları nedir? Önce bir şuradan kişinin peki şu anda an enerjisiyle, an enerjisiyle düşünceleri nedir? Zihninden geçenler nedir? Enerjisi nedir? Bana bunu versin bakalım. Şu anda an enerjisiyle ne hissediyorsun? An enerjisiyle ne hissediyorsun? İşte buyurun, yani bakımla hemen hemen aynısını verdi. Bir karmanın bedelini ödüyorum diyor. Tefekkür halinde. Derin derin düşünüyor arkadaşlar aklınızdaki kişi gerçekten. Dileği de var, isteği de var bu yönde. Bakın kutlamalar olacak biliyorum diyor. Hareketlenme olacak, şifalanacağız biliyorum diyor. An enerjisiyle de inancı bu yönde. Ancak karma her yerde bir üçüncü kişiye verdi zaten. Bir üçüncü kişi dolduruşa getiriyor diye verdi. Üçüncü kişi duygusal manada üçüncü kişi değil. Onu dolduruşa getiren üçüncü kişiler. Burada da bir karmanın bedelini ödüyor dedi. Hayatına müdahale eden üçüncü kişiler var e, aklınızdaki kişinin. Ve burada o yüzden kendisi geriye çekilmiş. O yüzden bekleme enerjisinde ve içten içe dua ederek istiyor dedi. Ve gerçekleşirse gerçekten bir şükür enerjisi içine girecek. Hareket bekliyor. Ve gerçekten çok da derin bir şekilde düşünüyor diyor. Peki duyguların nedir? Buyurun, olacağına inanıyorum diyor. Her şey toparlanacak, buna inanıyorum. Ee, yüreğimde aslında benimle kendimle alakalı diyor. Geçmişte yaptığım bir davranıştan kaynaklı ciddi bir pişmanlık var. Ciddi bir üzüntü var. Tamamen dengeyi yitirdiğini söylediği bir enerjide ancak beklenmedik bir anda aniden öfke enerjisi oluyor diyor arkadaşlar. Peki şu an duygularım nedir? Şu an duyguların nedir? Bana duygularını verir misin? Evet. Mümkün mertebe süreci yavaş ilerletmeye çalışan bir aklındaki kişi var. Yavaş yavaş gidiyor. Yavaş yavaş, çok fazla hızlı adımlar atmadan yavaş yavaş ilerliyor. Korkusu da var. Süreç bu kadar yavaş giderken tam anlamıyla kaybetmekten de korkuyor arkadaşlar. Ama stratejik bir yol izlemeye çalışıyor dedi. Bir tarafı size merhamet ederken bir tarafı birileri yüzünden öfkeli. Ve burada diyor ki kafam çok karışık. Nasıl bir karar vereceğimi, ne yapacağımı bilmiyorum. Bir taraf politika yapıp beklemeyi denerken bir taraf tam manasıyla kaybetmekten korkup iletişim kurmak istiyor dedi. Çünkü iletişim isteği çok fazla arkadaşlar. Peki o zaman soralım.
İlk desteği seçenler. İletişim olacak mı? İletişim olacak mı? Arayacak mı? Gelecek mi? Şimdi burada diyor ki bak içim yanıyor. Gerçekten içim yanıyor ama gerçekten bunu belli etmemeye çalıştığım bir durumdan geçiyorum diyor. Ee, hiçbir şey sandığın gibi değil, yani kişiyi rahat sanıyor olabilirsiniz. Hiçbir şey sandığın gibi değil diyor. Rahat olduğum bir enerjide değilim ve gerçekten üzgünüm dediği bir enerjide diyor. Peki sonuç? Sonuç. Evet. Şimdi burada sonuç olarak bize ne diyor biliyor musunuz? Bakın kişi gitmiş. Evet, bir ayrılık olmuş ama gözü arkada kalmış. Aklı arkada kalmış ve burada hızlı bir hamlesi olacak, hızlı bir hareketi olacak. Belki de bunu öfkeyle yapacak ama ne olursa olsun dünya kartı tamamlanma olacak diyor. Kişiden bir eylem geliyor size. İletişimden ziyade eylem daha çok verdi. Ve burada diyor ki aslında bunu seni seçtim. Evet, ben seni seçtim diyerek gelecek. Çünkü sahiplenerek gelecek diyor arkadaşım. İlk desteği seçenler daha çok eylemi verdi. Sahiplenerek gelecek. Direnmeye çalıştığı bir enerjide, ancak bu direncini de kıracak gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet. Peki ilk destemizi seçenler bu şekilde verdi. İkinci destemize geçelim bakalım. İkinci destemiz için bize ne verecek? Evet. Alma verme dengesinde kalabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan herkese şifa olsun arkadaşlarım. Beğeni atmak ücretsizdir. Sizler de emeğimize karşılık beğeni atarsanız bizleri de memnun edersiniz arkadaşlarım. Haydi bakalım. İkinci desteğe geçelim. Aklındaki kişi arayacak mı? İletişim kuracak mı? Evet. Arkadaşlar tekrardan şunu söylemek istiyorum. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yapılan destekler sokak hayvanlarına gidiyor. Sokakta hayvan mı kaldı diye gülen bir takipçi var. Kim o bilmiyorum. Yani ee, dışarıda bir sürü kedi var ya. Kedisi de var. Tam manasıyla bütün köpekleri öldürememişler ki inşallah öldüremezler. Ee, köpek çok az denk geliyorum ama kedi dışarıda çok. Sen ver bir cana destek ol da hangi cana olursan ol. Yani kuşa ol ya. Al birazcık buğday serp kuşa ol yani. Ee, insanların gerçekten tepkileri çok tuhaf. Neyse velhasıl süper teşekkürden gelen destekler onlara gidiyor arkadaşlarım. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun diyorum. Haydi bakalım ikinci desteği seçen arkadaşım şöyle bir bakalım aklındaki kişinin durumuna. Bu arada kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. O, çok pardon çok pardon. Onu söyledim. Aklım fikrim hayvanlarda.
Kolektife bir bakım, sana uyan al, uymayanı evrene gönder. Kişisel danışmanlık istersen de videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsin. Instagram Duru alt tire fal kanalından da bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Aklındaki kişinin güncel durumuna baktığımda aynı anda birçok yere koşturuyor bu kişi. Sorumluluğu fazla olabilir, sıkıntısı fazla olabilir, derdi fazla olabilir ama daha çok işle alakalı bir telaşı var bu kişinin arkadaşlar şu anda. Diyor ki içten içe bir bilgi almak istiyor da daha çok işe yoğunlaştığı bir enerjide, daha çok işi düşündüğü ya da işle meşgul olduğu bir enerjide diyor. Devam edelim bakalım. Evet, burada da verdiği kuleyi ikinci destemizde bir ayrılık olmuş diyor. Bakın, bir ayrılık olmuş. Kişinin bir amacı var. Amacının gerçekleşmesini istiyor ve sabır gösteriyor. Bir yıkım yaşanmış ve bakar mısınız? Kalben çok acı çekiyorum dediği bir enerjide. Kişi gerçekten bu ayrılığın acısını ciddi manada kalbinden hissederek çekiyor diyor. Ee, ve burada bir bilgi arayışı da var. Yine aynı şeyi veriyor. Peki devam edelim. Arkadaşlar aklınızdaki kişi burada bir çatışma yaşadığınızı söylüyor. Ee, şimdi burada evliyseniz mahkemelik süreciniz de olabilir evli arkadaşlarım. Ya da e, kişinin kafasında çok fazla inanılmaz derecede soru işaretleri var. Sürekli bir muhakeme halinde. Haksızlık yaptığınızı da düşünüyor olabilir. Ona haksızlık yaptığınızı da düşünüyor olabilir. Çünkü diyor ki bırakıp bir kenara bırakıp çekildin. Yani giden kendisi de olsa bu adam ya da bu kadın senin gittiğini ya da senin bunu ona mecbur ettiğini ve ona haksızlık yaptığını düşünüyor. Diyor ki bir çatışma yaşandı ve ben bu çatışmanın sonunda kayıp yaşadım diyor arkadaşlar. Peki bir sıra daha alalım. Buyurun. İletişim isteğini çok yoğun verdi arkadaşlar. Kesinlikle iletişim istiyor ama askıya almış dedi. Biraz askıya almış, biraz beklemeye almış ve burada beklerken de enerji olarak gerçekten sıkışıp kalmış olarak veriyor. Ee, birilerine yardım etmiş olabilir bu kişi ya da birilerinin ilişkisine yardım etmiş olabilir ya da ortak arkadaşlarınız olabilir. Sanki burada birinden destek isteyecek. Sanki burada birinden işaret isteyecek. Böyle bir düşüncesi var arkadaşlar. İşte bakın, kişinin zihnine göre aşıklar. Aşıklar, hala aşıklar rolündeyiz diyor arkadaşlar. Ve kendisi de zaten aşık bir karakter. Ancak e, bakın buraya baktığımda evet diyor, işle alakalı uğraşım var. Çok çalışmak zorundayım, koşturmak zorundayım. Belki de sorumluluğu fazla ama e, gerçekten bu şekilde aşıklar iken sen beni sırtımdan bıçakladın diyor. Size karşı da böyle bir isyanı var içten içe. Kendini haklı ya da kendini güçlü gördüğü de bir enerji içerisinde diyor. Peki o zaman soralım bakalım. Şurada.
An enerjisiyle, aklındaki kişi an enerjisiyle şu an hangi durumda? Şu an ne durumdasın? Enerjin nedir? Buzdağı. Öncelikle burada diyor ki bakın bir e, girdabın içine girmiş. Kafasında sorular, soru işaretleri var ama hiçbirinin cevabı yok. Gerçekten bir çıkmazın, bir girdabın içine girmiş. Ve burada inişli çıkışlı duyguları var. Ee, kah sakinken bir anda üzgün olabiliyor ya da sinirli olabiliyor. Bir anda mutluyken bir anda gerçekten tam tersini yaşayabiliyor. Ama burada elinden bir şey gelmiyor dedi. Şu an için enerjisinde kişi kendi içine dön, döndüğünde haklıyım, elimden bir şey gelmiyor, bir şey yapamıyorum. Ay çok pardon arkadaşlarım, özür diliyorum, hıçkırık tuttu. Ee, haklıyım, bir şey yapamıyorum dediği bir durumda diyor. Ve burada içini, duygularını, öfkesini ya da sevgisini tamamıyla saklamaya çalıştığı bir durum içerisinden geçiyor. Ama tek başına. Tek başına olduğu bir durumda arkadaşlar. Peki duyguları nedir aklındaki kişinin? Buna bakalım. Sana karşı duyguları nedir? Oo, özlem. Şimdi burada dedi ki bakın çok ince ayrıntı gerçekten. Bana haksızlık yaptın sabahtan beri, haksızlık yaptın, ihanet ettin, sırtımdan bıçakladın diyen karakter bir aydınlanma yaşayacak arkadaşım. Çünkü burada diyor ki ayrılık süreciniz biraz uzamış olabilir. Arada e, gerçekten ciddi zaman kaybı da olmuş olabilir. Ama burada kişi bir aydınlanma yaşıyor. Bir mevzuyla alakalı ya da bir konuyla ya da bir kişiyle alakalı bir aydınlanma yaşayacak. Ve burada yanlış bir şeye hakikat zannettiği için bu kaybı yaşadığını düşünecek diyor. Yani bu yanılsamayla ya da size yapmış olduğu haksızlıkla yüzleşecek bu karakter. Ve bu yüzleşme onu bir hayal kırıklığına uğratacak arkadaşlarım. Sonrasında ise tamamen eril dişil dengesini kurmaya çalışacak. Neden? Çünkü fazlasıyla özlemiş. Gerçekten e, özleyip iç çektiği, arzu, çok özleyip arzulayıp kavuşamadığına karşı hissettiği bir üzüntü içerisinde. Özlem duygusu çok fazla ve tekrardan mutluluk isteyecek diyor arkadaşlar. Bu yönde bir adımı olacak olarak gözüküyor. Peki, o zaman şunu sormak istiyorum. İletişim olacak mı? Adım atacak mısın? Çok güzel verdi. Hadi bakalım, beğenenlere şifa olsun.
İletişim olacak mı? Adım atacak mısın? Diyor ki burada. Kaygılarım var, korkularım var, kabuslarım var. Gerçekten de isteksiz bir döngüden geçiyor. Sanki böyle hayata karşı isteksiz. Hiçbir şey yapmak istemediği, hiçbir şekilde konuşmak istemediği, insanlara karşı iletişimsiz olduğu bir döngüden geçiyor diyor. Ama seninle de sıfırdan bir başlangıç istiyor dedi. Peki evet, wow, buyurun. Kılıç ası. İki destem de son olarak beni dünya ile kapattı ya. Gerçekten destelerime teşekkür ediyorum arkadaşım. Diyor ki kesinlikle arada bir yol mesafesi olabilir. Bu yol da olsa kişi bu yola istinaden gelmek istiyor dedi. Diyor ki yanlış şeyleri öğrendim. Aldattığınızı zannetmiş olabilir. Arkanızdan iş çevirdiğinizi zannetmiş olabilir kişi. Ama para üçlüsü hepsinin aslını öğreniyor dedi. Aslını öğrenecek. Ve burada dünya bir tamamlanmadır ve kılıç ası iletişim konusunda zafer elde edecek. Kişi de iletişim istiyor. Ve burada diyor ki arkadaşım kılıç ası, o iletişim, beklenen o iletişim gerçekleşecek aranızda. Ve tamamlanma olacak olarak veriyor. Evet arkadaşlarım, ikinci destemi seçenler için de böyle bir sonuç verdi. Kolektifin en yüksek hayrına olsun arkadaşlarım. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun diyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.